Babacığım Allah seni bana bağışladı. Sana bir şey olsaydı vicdan azabından ölürdüm.
İyi güzel de şimdi ölme zamanı değil İhsan. O Manolya'yı abisiz bırakacağım. Buna şimdiden kendini de kızı da hazırla.
Babacığım kurşun sana yaramış. Benim tanıdığım Kara damarında serum bağlı koluyla bile intikamını alır.
Kara abi, hastaneyi ablukaya aldılar. Zakir Bey diye biri gelmiş seni ziyarete. Korumaları her tarafı çevirdi.
Zakir Bey mi?
Babacığım Zakir Bey buraya kadar geldiğine göre hastanede uzun süre kalmayacaksın. Nekahat dönemi bitti.
Sen Zakir Bey'i nereden tanıyorsun İhsan?
Babacığım sen de bizi tam çocuk ettin. Nasıl tanımayayım? Bölgede dolaşıp da Zakir'i tanımayan var mıdır?
Şurup. Her bildiğine, her gördüğüne inanmayacaksın. Ben de senin gibi tanıdığımı zannediyordum Zakir Bey'i ama artık iş öyle dediğin gibi değilmiş. Biz az tanıyormuşuz Zakir Bey'i. Hem sen ne biliyorsun buraya niye geldiğini? Adam belki geçmiş olsuna geliyor.
Babacığım senin de şu devlet alakasına karşı saf bir tarafın var ya, ben de buna hastayım.
Buyurun.
Rahatsız olma Kara.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Yaşlanmışız artık Zakir Bey. Öyle kurşun yaraları çabucak geçmiyor.
30 yıllık yorgunluk. Terör meselesi birikti birikti. Kafandan beyninden atamayınca seni bayağı yordu.
Artık bölgede herkes yoruldu. Bu yorgunluğu atmak için herkesin dinlenmeye ihtiyacı var.
Ben kendisine söylüyorum. Bu yorgunluğun en güzel ilacı kardeşlik türküleri. Ama bunun güftesini, bestesini kim yazacak ona dikkat etmek lazım.
İhsan sen merak etme. Güftesini de bestesini de biz yazıyoruz. Arada çatlak sesler çıkıyor ama onları da ayıklamak gerek değil mi?
Bu çatlak sesler örgütten mi, örgütün arkasındaki devletlerden mi?
Örgüt içindeki İran ve Suriye kanadıyla süreci baltalamak için eylem yapıyorlar.
Kara, İran ve Suriye ajanları daha büyük eylemler için hazırlık yapıyorlar. Bunlara onların anladığı dilden cevap vermek lazım.
Hı. Çok iyi, çok güzel. Zakir Bey de sadece benim adımın geçmesi bile süreci baltalamak için yeterli.
Bu defa öyle değil. Örgüt de bunlardan kurtulmak istiyor. Onlar da İran'a, Suriye diyecekler ki, Kara geldi yaptı. Biz ne yapalım?
Ha, Örgüt bu kadar kucaktan kurtulmaya razıysa, ben de onları kendi kucağıma oturturum.